Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size Asset Store'dan bahsedeceğim. Asset Store, Unity içinde kullanabileceğimiz modeller veya scriptlerin satıldığı bir platformdur. Burada ücretli veya ücretsiz istediğimiz şeyleri bulabiliyoruz. İlk önce yapmamız gereken şey buradaki arama çubuğuna aramak istediğimiz nesnenin ismini yazmak. Mesela ben yemeğin piştiği yere bir fırın eklemek istiyorum. O yüzden buraya oven yazıyorum. Bu aratmamın sonucunda ücretli assetler olduğunu görebiliyoruz. Bunu ücretsize çevirmek için buradaki free asset'e tıklıyorum. Kitchen Appliance denilen asset'e tıkladım. Şuraya baktığımda buradaki fırının, ocağın benim işimi görebileceğini düşünüyorum. O yüzden bunu buradan Add My Assets diyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Sizin asset'inizi eklediğiniz Unity hesabınızla Unity Hub'daki hesabınız aynı olması gerekiyor. Mesela burada X Y Z mailiniz vardır ama Unity'nin içinde A B C mailiyle projenizi açmışsınızdır. O zaman assetleri göremeyebilirsiniz. İlk önce buradaki Kitchen asset'imi ekledim. İkinci olarak da bir adet masa istiyorum. Bunun için de table yazıyorum. Ben buradaki masalardan da bir sağ üsttekini seçeceğim. Bunu da assetlerime ekledim. Ekstra olarak şöyle tahta bir masa seçmek istiyorum. Buradan modelin simülasyonunu da görebiliyoruz. Bu masayı da ekledim. Buradaki assetlerin linkini yorumda sizlerle paylaşıyor olacağım. Siz de assetleri oradan indirebilirsiniz. Şimdi Unity'ye geliyorum. Unity'de Windows'a tıklıyorum ve burada Package Manager var. Package Manager'a basıyorum. Şuradaki kısımda Package in Project denilen yeri My Assets olarak seçiyorum. Buradaki sort'u yani sıralamayı da isme göre değil de eklenme tarihine göre alacağım. Benim son eklediğim üç tane asset'i burada görebilirsiniz. Bunları sırasıyla sağ alttan download deyip indiriyorum. İndirdikten sonra da buradaki import denilen butona basıyorum ve projemin içine ekliyorum. Aynı şekilde diğer iki assetimin de kurulumunu yapıyorum. Ve buradaki Package Manager penceremi kapatıyorum. Ardından bu bizim birinci assetimiz, Kitchen Table ikinci assetimiz ve Training Table'da üçüncü assetimiz. Bunları C T R L X ile kopyalıyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum ve buraya Extra Assets diyorum. Kestiğim nesneleri buraya yapıştırıyorum. Bunu yapmamın amacı projedeki karışıklığı önlemek. Kitchen Table'ımı açıyorum. Sizin burada tek yapmanız gereken şey buradaki prefabs'ı açmanız ve buradan masamızı oyuna sürüklemek. Yanına birkaç sandalye koyabilirsiniz. İsterseniz böyle bir yemek tabağımız var. Bunu masanın üstüne koyabilirsiniz. Şimdi burada size ufak bir challenge veriyorum. Benim eklediğim assetleri ve aynı zamanda sizin de kendi bulduğunuz assetleri kullanarak Unity içinde bir restoran tasarlayın. Mutfağımız burada olsun, müşteri kabul alanımız burada olsun, çeşitli yerde böyle masalarımız olsun. Aklınızdaki ve hayal gücünüzdeki mutfağı tasarlayın ve burada tasarladığınız mutfakları bana Instagram'dan yollayabilirsiniz. Önümüzdeki videoda da hem benim yaptığım mutfak tasarımını görürüz hem de sizin bana Instagram'dan yolladığınız mutfak tasarımlarını burada beraber inceleriz. Benim Asset Store'un kullanımıyla alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa aşağıda yorumlarda söylemekten çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.